Fithol'e eklediğim son özelliklerden biri ise etiketin üzerine getirdiğimiz minik plakanın resmi oldu. Bu plakanın ufak resminde plakanın önüne geçtiğimizde bu parçanın bu plakadaki neredeki hangi noktadaki parçanın etiketi olduğunu görüyoruz. Şuradan da gösterebileceğim gibi bunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Eğer parça dönmüş ise, mesela bu parça 90 derece sol tarafa dönmüşse, dikeyden yataya dönmüşse, bu desenli malzeme olduğu için şu an dönme şansı yok bunların da. Dönse dahi yine etiketin uzun kısmını plakanın uzun kısmına doğru düz yapıştırıyoruz. İçinde kenar bantlarının yönü kendi otomatik değişiyor bu sayede.